Choppers, choppers, better took those risks. Cold blood in my fist, we fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
Oo. Şimdi şu diken taktiği nedir beyler?
Bağcıların kızları taş, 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 ta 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 taş.
Instagram'dan yaz.
Taş, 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 taş.
Lan!
Tamam, Instagram'dan mı yazım, oyundan mı yazım sana?
Ananı sikim hayat! Bu arada o dandik tabancayla da nasıl kırk dokuz kill attıysam artık. İman gücüyle herhalde. <laughs> Oğlum bu ne lan? iki milyon Z P çıkardı. iki milyon. Sıfırlara sayamadım. Bu ne böyle? A U G Platin destesinden alacağım dostlar ya. Yayında şöyle bir like patlaması yapmayı unutmayın. Hadi kuantum! Ya transform refleks geliyor ya. Destansı kuantum bekliyorum. Hadi! Hadi kuantum! Hadi! Gelene bak ya. Samet Çavuşoğlu ailemiz. Hadi oğlum bu sefer gel lan. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Hadi lan bu sefer gel. Kuantum çıkartamayan RAİNLOX'u izliyoruz. Hadi lan! Hadi! Çık ulan be! Çık lan! Çık ulan! Hadi şimdi gel bari. Ulan her şeyi veriyorsun, bir kuantum vermiyorsun ya. Böyle bir A W P'miz var. İnşallah güzel bir hale getireceğiz bunu. beş tane A W P platin destemiz var. Gelir mi bir kuantum?
Gelmez. Baş. Nah.
Açtım o zaman bunu bir. Destansı! Hadi kuantum! Bak burada da değil. Burada da değil.
Dol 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 dol
<laughs> Vurma, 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 vurma. Abi niye vuruyorsun ya? Ya niye vuruyorsun ya? Şurada kırk yılın başında bir troll yapıyorduk ya.
Seni atacağım bombaya sokam. Böyle atacaksın. Pardon, böyle de atmayacakmış. <laughs> Az önce yayın hayatımın en komik göt oluşlarından bir tanesini yaşadım.
Yumuşaka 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 Rainlox'un burnu nerede?
Aleykümselam kardeşim benim. Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ ol desteğin için. RAİNLOX'un burnu nerede demiş. Aha burada bak. Aha da burada. Benim burnum burada. Çok teşekkürler. Bakalım.
Reach those heights. Always had a feeling that I won't be not now work, never rise.
otuz birde açarım. Platin hafif makine. İki destansı!
Rise, rise.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Şaka mı bu? Şaka mı bu oğlum ha? Şaka mı yapıyorsunuz ula? Bu ne oğlum? Çakal! Oğlum bak adamı sinirlendirme lan. Oğlum iki tane destansı verip ikisini de Makon'a lazer vermek ne lan? He? Bu ne lan? Şuraya bak ya. Basalım mı Zula'yı yani illa? Ofisinizi mi basalım? Bu nedir ya? Evet tamam. L on bire de bir gidelim bakalım. Ulan bundan korkuyorum, bu yükselmeyebilir ha. Heh, artı iki de yandı işte, biliyordum. Lan et. Lan et silah seksen bir ile yanmak ne? Yuh be! Reis o gülüşünün sırrı nedir? Bana sürekli soruyorlar güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın diye. O gülüşünün sırrı ne diye. İşte bu. Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? İşte böyle sığdırdım. Geldi bu son olsun. Onu ben bonus diye atmıştım ya. O da bunun bonusu olsun o zaman. Abi Deagle'ı unutmuşum, paslanmışım. Yok attım attım, güzel attım. Allah Allah. İngiliz anahtarı gençler. Artı bire basıyorum. Kain Lox modunu açarak basacağım. Geçti abicim. Çok iyisin. Çok iyisin. Artı ikiye de basalım. Yandı lan artı ikide yüzde doksan ihtimalle. Bu ne lan? yüzde doksan ihtimalle yandı. Bu ne oğlum? Teşekkür ediyorum. Hi guys. Hi guys Deagle'ı.
Kitchen Gun. Kitchen Gun.
I love you, kitchen gun!
What? Of, vurmuşum. Allah'ım ya Rabbi. Bakıyoruz gençler yani. Yani mesela ben hoş geldin. Durdu. Bir üst eklenti lazım buna, şöyle sarılı marılı falan. Gir Zula sekiz demiş. Haydi bakalım gör Zula. Bir Avuk efsane garantili var. Bunu bir açsak. Oha! Oğlum ne yaptık lan? Bakalım dönelim. Hüseyin Ergin ailemize hoş geldin. İçinde patlasın.
Bomba kuruldu.
Bu ne lan? Aa, kill sayıcı var lan burada. Oha! <laughs> Gençler bu ne la? Illuminati. Oha, bir tane timsah çıktı. Raptor'a dönüştü.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bu ne oğlum? Bir daha gideyim bakalım acaba olacak mı? Aha gene var. Hile açtım ya o yüzden gençler. Gençler. Yanlış anlamayın yani, hile yüzünden oldu. Gel babacım.
Make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose it.
Ulan tek şarjörlü adam vurabilir miyim? Çekil kenara.
Coming out of that ring. Uh, I'ma never slow down, I'ma never behave.
Çekil bir T K atayım.
Uh, stuck inside this
Como Loco.
prison, inside this cage, it's taking over.
Vallahi titanyum lazım. iki yüz materyal geldi. Şu doksan günlüğü de açtım lan. Bu ne lan? yirmi bire dokuz oynuyorum. dört asistim var. Kral benim.
Bomba bölgelerini koru.
Tell me, what can I do? I just
Neden Ege ailemize hoş geldin.
Hayda, dokuz dokuz olacak.
Yusuf Atik ailemize hoş geldin.
O ne kardeş?
Kedi.
O arkandaki.
Ha?
O arkandaki.
Senin tuttuğun şey.
Lan sensin lan!
Yaşlandık hiç sorma. D.
Orhan abimiz ee, bizi çok destekledi şu zamana kadar. Orhan dedik, kusura bakma ama. <laughs> Aha bu ne yapıyor la burada? Selamun aleyküm. Adama bak, kafadan tek yemedi, gördünüz değil mi?
Ama oha ya! Oha!
Abi birinci olursan sürprizim var demiş bir kardeşimiz. Yok be, o sürprizler pek. Aha buna da bir yılan yaptık. Adama bak, tabancayla oynuyor. Ayıp be. Ulan tek ye. Fatih T R ailemize hoş geldin. Adama vuruyorum, bir saniye sonra ölüyor. Hile açtım galiba. Tek yemedi ya. Çık oğlum. Hello. Fly. Tek yememişti. Bunu da indirdik. Scoot neler yapıyorsun Scoot? Sen Scoot'sun, kendine gel. Sen Scoot'sun, kendine gel. Sen Scoot'sun, kendine gel. Oğlum mermisi bitiyor. on sekizli combo geldi.
Bomba kuruldu. İki kişi. Üç kişi.
Of.
Hop! Yo yo şaka şaka, hapşırmadım. Evet. Hapşıracak gibi oldum, hapşıramadım. Ama iyi ki hapşırmadım çünkü hapşırsaydım şeklinde bir irkilme yaşayabilirdiniz gençler. Onu alt tapçılar için yaptım. Bu alt tapçılar var ya, alt tap. Yayına geliyor. Alt taba alıyor bizim yayını. Alt tapçılar için yaptım. Evet. Termi mekatronik olarak. Bir saniye abi, kedi kedi kafayı yedi. Kendine zarar vermesini istemiyorum. Arda Koç ailemize hoş geldin. Şimdi evde donla oturduğum için o yüzden kamerayı kapattım. Free kick falan vermeyeyim diye.
Need tonight. I run.